İzmir'in Bostanlı sahilinde deniz yüzeyi deniz marulu olarak adlandırılan yosunlarla kaplandı. Kirlilikten beslenen deniz marullarının sayısı her geçen gün artıyor.
Yeterli yağış olmadı, deniz suyu yenilenmedi. Bir de üzerine kirlilik eklenince ortaya bu manzara çıktı.
Bunun nedeni Körfez çok kirli.
Burası İzmir'in Karşıyaka ilçesindeki Bostanlı sahili. Denizin yüzeyi deniz marulu olarak bilinen yosunlarla kaplandı.
Her sene e, Nisan Mayıs'a geldik mi görüyoruz. Bir de Kasım'da görüyoruz. Ekim Kasım'da görüyoruz. Temmuz'un e, yani başında bunu görmek çok şaşırtıcı.
Kuraklık ve kirlilik deniz marullarının ortaya çıkmasının en büyük sebepleri.
Denize zaten taze su girişi yok. E, ayrıca denize inanılmaz, körfeze inanılmaz bir şekilde yine hem evsel atık kaçıkları var hem e, fabrikadan çıkan, arıtılmadan gelen sular var. Yani bir yerde e, bir tarlaya fazla gübre verirseniz o tarlayı yakarsınız. Olay bugün bu.
Deniz marullarının yoğunluğu her geçen gün artıyor. İzmirliler soruna çözüm bulunmasını istiyor.